Dünden başlayarak üzerimizdeki ağır sorumluluğunun, sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bu kez daha evvel yine genel kurulumuzun olağanüstü genel kurulda bize verdiği yetkiyle yirmi olan yönetim kurulu sayısını otuza çıkartmış olmakla daha etkin, daha çok hizmet etmeyi ve de kulübümüze yakışır başarılı sonuçlar elde etmeyi hedefleyerek yola çıktık. Sayın Başkanımız Yüksel Yıldırım'ın başkanlığında on dokuz asil, on bir yedek üye, ki bizde asil ve yedek üye ayrımı yok zaten. Statü gereği böyle yapılıyor. Çalışmalarımızda herhangi bir farklılık yok. otuz üye dün akşamdan başlayarak üç yıl boyunca kulübümüze yakışır hizmet vermek için var gücümüzle çalışacağımızı buradan ifade etmek istiyoruz. altmışıncı yılın bir özelliği, Avrupa'ya adım atılmış. İnşallah güzel bir kurayla da Avrupa Ligi'nde devam etme şansımızın olduğu bir ortamda belki bu vesileyle Samsunspor'a uzak kalan, duyarsız kalan ya da bize yeni öz eleştiri yapıp ulaşamadığımız kitleleri bu vesileyle Samsun ve Samsunspor konusunda e, biraz daha katılımcı olmaya davet edebilir miyiz düşüncesiyle kendilerinden rica etmiştim böyle bir çalışma olsun diye. Bu çalışma tam bir yılı kapsayan, pazartesi gününden başlayarak otuz altı iki bin yirmi altıya kadar maddi ve manevi zaman mefhumu gözetmeksizin gücümüzün yettiği kadar altmışıncı yıl kutlamalarını Samsunspor Kulübü olarak yapmak niyetindeyiz. Bir kere bunu böyle ifade edeyim.
Biliyorsunuz altmışıncı yılımız bu sene. Biz e, yönetim kurulu olarak birazdan Veysel Başkan'ın muhakkak onun detayına girecektir. E, bir yıl boyunca sürecek etkinlikler planlıyoruz. Bu planlamamız dahilinde de dün gerçekleştirdiğimiz ilk yönetim kurulu toplantısında bir çalışma grubu oluşturduk. Bununla ilgili çalışmalarımıza da başladık. altmış yıldır dimdik ayakta duran camiamıza yakışır bir etkinlik olacağına ben inanıyorum.
Bunun için e, şunu söylemek istiyorum. Veysel Başkanımın kongrede söylediği şeyi aslında tekrar etmek istiyorum. Samsunspor sadece bir futbol takımı değil. Samsunspor bir kültürdür. Bu şehrin ruhudur. Bu ülkenin, bu milletin de en önemli değerlerinden biridir.
Amacımız çok büyük paralar harcayarak, dışarıdan sporcular getirerek faaliyetler yapmak değil. Amacımız bu şehrin çocuklarıyla, bu şehrin insanlarıyla onları spora tanıştırarak, sporla buluşturarak, e, ilerideki hayatlarında Samsunspor sevgisiyle, Samsunspor aşkıyla yaşamalarını ve bu coşkuyu hissetmelerini istiyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz değerli arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılından, e, bu tarafa kulübün içerisinde aktif bir şekilde, e, rol alan ve emek veren, emek sarf eden, çalışan bir kardeşiniz olarak bu dönemde başkanımızın onayıyla yönetim kurulu üyesi olarak yer almış bulunmaktayım. iki bin yirmi yılından beri büyük sportif başarılarla beraber gelen ilgi alakayı sevgiye dönüştürüp Samsunsporlu sayısını artırmaktır. Bu dönem bizim altın dönemimiz ve aynı zamanda altmışıncı yılımız. Biraz önce arkadaşlarımın da bahsettiği gibi bir yıl boyunca bu kutlamaları hep beraber el ele bütün Samsun'un çocuklarıyla sürdüreceğiz. İnşallah sportif anlamda, e, tüm branşlarda, e, başarılı olacağız. Samsun'un çocuklarıyla alt branşlarda devam edeceğimiz sportif faaliyetlerimizi de başarıyla devam ettireceğiz.